Bismillahirrahmanirrahim. Son zamanlarda bir şeyler farklı değil mi? Tam olarak parmağını koyamıyorsun üzerine ama bir his var. Bir huzursuzluk, bir tedirginlik. Endişeli türden değil, stresli türden değil, başka bir şey. Sanki bir şey seni çekiyor içeriden. Gününü geçiriyorsun, çalışıyorsun, kaydırıyorsun, konuşuyorsun ve aniden hiçbir yerden bir düşünce belirir. Namaz kılmalıyım. Ve geçiştiriyorsun. Sonra meşgulüm ya da müzik dinliyorsun ve aniden düşünüyorsun. Hayatında bir şeyleri değiştirmem gerek. Ve görmezden geliyorsun. Sadece rastgele bir düşünce. Ya da gece yatakta yatıyorsun ve hissediyorsun. Bir şeyi özlüyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Ve kendini oyalıyorsun. Bir video açıyorsun, kaydırıyorsun. O hissi yok etmek için her şeyi yapıyorsun. Ama geri geliyor. O çekim, o düşünce, o his ve düşünüyorsun rastgele. Stres, fazla düşünmek, aklın sana oyun oynuyor. Ama ya değilse, ya Allah'sa, ya o seni çağırıyorsa ve sen sadece duymuyorsan. Allah seni nasıl çağırıyor? İşte çoğu insanın anlamadığı şey, Allah seni her zaman yüksek sesle çağırmaz. Kapına bir melek göndermez. Gökyüzüne mesajlar yazmaz. Sessizce çağırır. İnce bir şekilde. Hisler yoluyla, düşünceler yoluyla, anlar yoluyla. Ve dikkat etmiyorsan kaçırırsın. Sana onun çağrısının nasıl göründüğünü göstereyim. Namaz hakkında ani bir düşünce. Bir şeyin ortasındasın ve aniden düşünüyorsun. Namaz kılmalıyım. Bu rastgele değil. O çağırıyor. Kur'an okuma isteği. Aylardır, belki yıllardır dokunmamışsın. Ama bir gün açmak istiyorsun. O çağırıyor. Bir vaaza, videoya, hatırlatıcıya çekilme hissi. Kaydırıyorsun ve bir şey gözüne çarpıyor. İslam hakkında, Allah hakkında, iman hakkında duruyorsun, izliyorsun, o çağırıyor. Mevcut hayatında huzursuzluk. Kağıt üzerinde her şey iyi görünüyor ama içeride bir şey yok. Rahatsız, sanki bir şey eksik. O seni eksik olana geri çağırıyor. Kendisine. İşlediğin günahlar hakkında vicdan azabı. Haram bir şey yapıyorsun ve aniden vicdanın rahatsız oluyor. Kötü hissediyorsun. Bu zayıflık değil. O seni durman için çağırıyor. Ona daha yakın olduğun zamana özlem.
Namaz kıldığın zamanları hatırlıyorsun. İmanın önemli olduğu zamanı, bağlı hissettiğin zamanı ve özlüyorsun. O seni geri çağırıyor. Zorluk sırasında bir berraklık anı. Mücadele ediyorsun ve aniden düşünüyorsun. Allah'a ihtiyacım var. O, zorluğu seni geri getirmek için getirdi. Biri seni duasında anıyor. Annen, arkadaşın, seni seven biri hidayetin için dua ediyor. Ve Allah kalbini yumuşatarak cevap veriyor. O onların duaları aracılığıyla çağırıyor. Sürekli işaretler görüyorsun. Her yerde hatırlatıcılar, bir yerde okuduğun bir ayet, kulak misafiri olduğun bir konuşma, gördüğün bir gönderi, sanki her şey seni ona geri işaret ediyor. Çünkü öyle. Şu anda bunu okuyorsun. Tıkladın buna. Hala okuyorsun. Bu tesadüf değil. O çağırıyor. Bu kelimeler aracılığıyla. Şu anda. Görüyor musun? Tüm bu rastgele düşünceler, hisler, anlar rastgele değiller. Davetlerdir. Allah seni çağırıyor. Neden duymuyorsun? Peki Allah çağırıyorsa neden duymuyorsun? Çünkü çok gürültülüsün. Hayatın gürültü dolu. Müzik, videolar, sosyal medya, konuşmalar, dikkat dağıtıcılar, sürekli uyarım ve onun sesi sessiz. Çığlıklarla dolu bir stadyumda fısıltı duyamazsın. Çünkü çok meşgulsün, durmuyorsun, ara vermiyorsun, sessizlikte oturmuyorsun. Her zaman bir şeyler yapıyorsun, hareket ediyorsun, tüketiyorsun ve o sessizlikte çağırıyor. Ama sen asla sessiz değilsin. Çünkü kaçıyorsun. Derinlerde bu hissin ne olduğunu biliyorsun. Bunun değişim çağrısı olduğunu biliyorsun. Ve değişim korkutucu. Bu yüzden dikkatini dağıtıyorsun, itiyorsun, hissetmiyormuş gibi yapıyorsun. Çünkü hazır olmadığını düşünüyorsun. Çok günahkarım, yeterince iyi değilim, daha iyi olduğumda dönerim. Ama bu bir tuzak. Asla hazır hissetmeyeceksin. Çağrı olduğun gibi gelmek için. Şimdi. Çünkü şeytan seni engelliyor, fısıldıyor. Bu Allah'ın çağrısı değil. Bu sadece duyguların. Dramatik olma. Olduğun yerde iyisin. Ve kendi kalbinin yerine ona inanıyorsun. Çünkü o kadar çok görmezden geldin ki daha sessiz oluyor. Allah çağırıyor, görmezden geliyorsun. Tekrar çağırıyor, görmezden geliyorsun. Tekrar, tekrar ve sonunda çağrı daha zayıf oluyor. O durmadığı için değil, kalbin sertleştiği için. İşte tehlikeli olan kısım bu. Çağrıyı her görmezden gelişinde bir sonrakini duymak biraz daha zorlaşıyor.
Kur'an bunun hakkında ne diyor Kur'an'da? Allah diyor ki, ey iman edenler, Allah'a ve onun size hayat verecek şeye çağırdığında peygambere icabet edin.
Bunu dikkatlice oku. Seni çağırdığında cevap ver. Çünkü seni hayata çağırıyor. Gerçek hayata. Şu anda yaşadığın yarı canlı otopilot varoluş değil. Gerçek, dolu, anlamlı hayat. Ve sonra Allah diyor, ve bilin ki Allah kişiyle kalbi arasına girer. Yani kalbine erişimi var. Onu yumuşatabilir, onu çevirebilir, onu geri çağırabilir. Sahip olduğun bu his, bu çekim, o kalbin üzerinde çalışıyor. Görmezden gelme. Çağrıyı duyan insanlar, İslam tarihinde çağrıyı duyup cevap veren insanları düşün. Ömer İbnel Hattab, İslam'ın en büyük düşmanlarından biriydi. Şiddetli, nefret dolu, peygamberi öldürmeyi planlıyordu. Ama bir gün Kur'an okunuşunu duydu ve bir şey değişti. Kalbi açıldı, çağrıyı duydu ve düşmandan tarihin en büyük Müslümanlarından birine dönüştü. Firavun'un büyücüleri Musa'yı küçük düşürmek için geldiler. Onu haksız çıkarmak için. Ama gerçeği gördüklerinde, kalplerinde çağrıyı duyduklarında cevap verdiler. Hemen Firavun onları öldürmekle tehdit ettiğinde bile dediler ki inandık. Bir an, bir çağrı her şeyi değiştirdi. Sen belki daha gençken bir anın vardı. Bir şey hissettiğin bir Ramazan, ağladığın bir namaz, seni etkileyen bir vaaz. O zaman çağrıyı hissettin. Belki cevap verdin, belki vermedin. Ama tekrar çağırıyor. Şu anda bu kelimeler aracılığıyla soru şu: bu sefer cevap verecek misin? Görmezden gelmeye devam edersen ne olur? Sana gerçeği söyleyeyim. Allah'ın çağrısını görmezden gelmeye devam edersen iki şeyden biri olacak. Birinci, kalbin sertleşecek. Yavaşça, kademeli olarak artık çağrıyı hissetmeyene kadar, günahlar hakkında suçluluk hissetmeyene kadar, namazı özlemeyene kadar, iman uzak bir hatıra haline gelene kadar, umursamayan biri olana kadar. En korkutucu şey bu. Günah işlemen değil, günah işlediğine aldırmamaya başlaman. İki, bir şey seni geri dönmeye zorlayacak. Bir kriz, bir kayıp, bir trajedi. O kadar acı veren bir şey ki Allah'a dönmekten başka seçeneğin kalmayacak. Ve keşke o seni nazikçe çağırdığında dönmüş olsaydın diye dilekleneceksin. Çünkü acı yoluyla geri zorlanmak, sevgi yoluyla geri dönmekten çok daha zor. Krizi bekleme. Şimdi dön. Çağrı hala yumuşakken, kalbin hala hissedebiliyorken.
Çağrıya nasıl cevap verilir? Peki hissediyorsun o çekimi, o çağrıyı, ne yapacaksın? Birinci, kabul et. Hiçbir şeymiş gibi yapmayı bırak. Geçiştirmeyi bırak. Söyle. Allah beni çağırıyor. Hissediyorum. İkinci, hemen cevap ver. Bekleme, yarın deme. Şimdi her şeyi bırak. Abdest al. 2 rekat namaz kıl. Yıllar olsa bile, nasıl olduğunu hatırlamasan bile. Sadece dene. 3. Onunla konuş. Secdede kalbini dök. Ya Rabbi, duyuyorum seni. Uzaktaydım, kayıptım ama şimdi buradayım. Lütfen kabul et beni. Lütfen hidayet et. 4. Bir adım at. Sadece bir tane. Bir gecede her şeyi değiştirmek zorunda değilsin. Sadece bir şey yap. Bir namaz, bir Kur'an ayeti, bir zikir anı. Küçük başla ama başla. 5. Mükemmel olmayı bekleme. Asla hazır ya da yeterince iyi hissetmeyeceksin. Olduğun gibi gel. Kırık, günahkar, kafası karışık. Allah'ın mükemmel olmana ihtiyacı yok. Sadece gelmene ihtiyacı var. 6. Gürültüyü kes. Dikkat dağıtıcıları kapat. Sessizlikte otur. Çağrıyı net duy. Orada sadece dinlemen gerek. 7. Yardım iste. Dua et. Ya Rabbi, seni duymaya çalışıyorum. Net et, kolay et. Şeytanın engellemesine izin verme. Geri hidayet et. 8. Hatırlatıcılarla çevrel kendini. Sana Allah'ı hatırlatan insanlar, seni yakınlaştıran içerikler, imanın canlı olduğu ortamlar. Duymayı kolaylaştır. 9. Vazgeçme. Tökezlersen, eski alışkanlıklara geri dönersen bırakma. Çağrı hala orada. Tekrar dön ve tekrar. Allah'ın kapısı her zaman açık. Sana bir şey söyleyeyim. Bu an bunu okuyor olman rastgele değil. Milyonlarca video, gönderi, çevrim içi içerik arasından bunu buldun. Şu anda yapabileceğin tüm şeyler arasından bu kelimeleri okuyorsun. Bu şans değil, bu tesadüf değil, bu Allah seni buraya getirdi. Bu mesaja tam bu anda. Çünkü seni çağırıyor. Ve belki, sadece belki bu onu sonunda duyduğun andır. Belki bu senin dönüm noktandır. Kaçmayı bıraktığın an, görmezden gelmeyi bıraktığın an,
Rol yapmayı bıraktığın an, sonunda duyuyorum seni ve geri geliyorum dediğin an. Davet açık. Şunu bilmen gerekiyor. Allah'ın kapısı açık. Şimdi, bu saniye, randevuya ihtiyacın yok. Önce kendini düzeltmen gerekmiyor. Kendini kanıtlaman gerekmiyor. Sadece kapıyı çalman gerekiyor ve cevap verecek. Peygamber Allah'ın sellem şöyle dediğini söyledi. Ben kulumdur nasıl düşünüyorsa. Beni andığında onunlayım. Beni kendi kendine anarsa ben de onu kendimde anarım. Ve beni bir toplulukta anarsa ben de onu ondan daha hayırlı bir toplulukta anarım. Bekliyor geri dönmen için, onu hatırlaman için, eve gelmeni için çağrı gönderildi. Cevap verecek misin? Ya Rabbi, bunu okuyan ve çağrını hisseden ama tereddüt eden herkes için tereddütü kaldır. Seni duyan ama korkan herkes için korkuyu cesaretle değiştir. Geri gelmek isteyen ama nasıl olduğunu bilmeyen herkes için yolu açık et. Sertleşen kalpleri yumuşat. Uyuyan ruhları uyandır ve hepimizi sana geri getir. Çünkü sensiz kaybız ve biz eve sadece sen yönlendirebilirsin. Amin.